Bugün de şöyle sizlere sağ olsun kırmadı bizi. Merhaba diyelim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hadi hayırlı işler.
Hayırlı işler.
Tahinli pide mi oluyor bunlar?
Evet, tahinli.
Tamam.
Başkanım. Tereyağlı.
Kaç dakikada oluyor?
Efendim?
Kaç dakikada oluyor?
Bir saatte falan oluyor.
Bir saatte oluyor. Tamam. Hazır mıdır usta?
Evet.
Çekelim mi?
Evet.
Böyle tek hamlede mi çekiyoruz yoksa böyle balık çeker gibi mi çekiyoruz? Ya Stili tek hamle mi?
Tek hamlede.
Ama buradan dikkat et kameraya gelmesin böyle. Ay Allah, maşallah, sıcak sıcak.
Hemen hemen uzaklaşın.
Allah Allah Allah.
Bunları da vermedi mi siz abilerimiz?
Yok çok sıcak. Yok yok yedik tattık güzel.
Allah. Nasıl olur mu benden?
Ya olur hocam, hocam olur.
Ya su yerinden olmaz benim kardeşim. Yanıma mı alayım?
Yani tadına bakalım.
Yok şimdi yani yok.
Çok küçük.
Çok minik, çok yedim çünkü ya. Minicik ama. O çok var.
Şey gibi ne? E, kavun.
Yemek programlarında böyle yapıyorlar ya.
<laughs>
İşte yok.
Afiyet olsun.
Anlatacağım ben ama.
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Geldiniz mi törene?
Gelemedik, çalışıyoruz.
Ne yapalım o zaman? <laughs> Bunu ne yapıyoruz böyle?
Şöyle yine de şöyle vereyim.
Eyvah.
İlk
İlk imtihan, ilk imtihan. Ağırlığı vardır. Üşümezsin abi, her tarafını kapatır. Hadi iyi geceler. Başkanım pardon, ben yatıyorum ya.
Yastık verelim bir tane.
Ya yastık da var.
Şunu. Hadi hayırlı işler bakalım. Selamünaleyküm.
Ne haber abi?
Selam. Burada henüz işleme bakır yapan ustamız kalmadı ama.
Hoş geldiniz.
Merhaba abi, hayırlı işler.
Ama kalaycımız bile var yine. Hoş bulduk. Şöyle basıncı.
Burası da
Bu işi yapar.
Maşallah.
Maşallah. Demirci bazen çekim yaptırdık. Karşısına beni de kabul etmiyor. Daha babayı adam istiyor.
Ama bedava adam yolluyor tabii. Adamlar çekiyorlar, ediyorlar. Ben kömürü yakıyorum, alnım terliyor böyle. Balyoz vuracaksın diye. Bana yirmi beş veriyorlar, vermiyorlar.
Vallahi hocam sizi geçti bu. Hocam da dün şu ekrana çıktı. Nasrettin hocamız Behzat Bey para topladı dedik hoca. <laughs> Tam yağlı müşteriyi buldu.
Ya maşallah ama sen bir tane çırak yetiştir ki bu
Çırak bulamıyor
Abi bu sefer zor.
Bulamıyor diyorsun. Ben bulursam bir benim oğlanı göndereyim sana.
Herkes okumaya gidiyor. Hocamız tebdili kıyafet ziyaret yapıyor. <laughs> Burası da ayakkabıcı esnafımız arkadaşlar da.
Ya.
Sağ olasın. Sağ ol abi. Şu anda bir kahve ikram edeceğiz. Ondan sonra yola çıkacağız. Güçlü bir hanıymış ama bir ara öyle olmuş. Şimdi artık işte bu iki kafe yeni açıldı. Şimdi daha inşaatı devam ediyor. Şunlar çok iyi ama. Buralara şimdi bir aydınlatma direkleri kaldı. Şimdi dış cephe yapılıyor.
Birazcık daha gölgelik yapılıyor.
Tabii dış cephe yapılıyor. İnşallah.
Teklif geldiğinde, onur verici teklif geldiğinde çok mutlu olmuştum. Hikayesini anlattım, bilenler biliyor. Hani mutluluğumun iki sebebi vardı. Ee, ama iyi ki gelmişim, iyi ki bana bu onurlu görevi teklif etmişler. Biliyordum, tahmin ediyordum. Yıllar önce geldim Akşehir'e. İlk yetmiş beş yetmiş altı yılında geldim babayla birlikte şenliklere. Eskisiyim yani. Ee, ama buranın bir defa hep onu söylerim. Bir Şehri şehir yapan, güzelleştiren orada yaşayan insanlardır. Bu net böyledir yani. Dünyanın en güzel şehri olsun. Oranın enerjisi, ruhu olmazsa, müdürümle de konuştuk, e, hiçbir şeye benzemez. Bir defa bunu söyleyelim. Bunca yıllık e, kökeni olan bir şehirden de bu beklenir zaten. Akşehir ismi gibi böyle güzel. E, sağ olsunlar buraya geldiğim andan itibaren Sayın Başkanım, e, tüm başkanlarım, Sayın Kültür Müdürüm, e, tüm misafirperverliklerini gösterdiler. Tüm esnaf, e, Akşehir halkı. E, çok mutlu duygularla ayrılıyorum. Sadece mutlu duygularla ayrılmıyorum. Tabii kirazdan da götürüyorum. <laughs> Mutluluk götür. Akşehir'in meş- meşhur kirazından da götürüyorum. Ben tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Nasreddin Hoca diyarı, Nasreddin Hoca'nın torunlarına yakışır şekilde devam ediyor. O yüzden hem teşekkür ediyorum hem de tebrik ediyorum.
Evet, bu yıl temsili Nasreddin hocamız e, rahmetli usta tiyatrocu Necat Uygur Beyefendi'nin tiyatrocu oğlu Behzat Uygur Beyefendi. Sağ olsunlar bizi kırmadılar, teşrif ettiler. Dün de şön, e, şenliğimizin resmi açılış programında e, temsili Nasreddin Hoca e, e, görev aldılar. Görev mayamızı çaldılar. E, kardeşliğin, huzurun, barışın gelişmesi anlamında, dayanışmanın gelişmesi anlamında güzel bir mesaj verdiler. Yine çevre bilincinin oluşması, çevrecilikte farkındalığın oluşması anlamında da güzel mesajlar verdiler. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
Ah.
Tiyatro yapılmaz.
Şey yapmanız lazım. Nefis bir akustik tabii.
Bak böyle su e, dumanı dolaştırmışlar tünel gibi ısınma, tabii ısıtma.
Çok iyi yapmışsınız valla.
C ısındı. Bu alttaki bölümden duman böyle geliyor, böyle tünel gibi böyle dağılıyor. Şuradan altına bakan daha şey, e, şu su buharı şey buradan mıydı?
Çok güzel.